Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Minecraft oynayacağız ve şöyle çıkalım. Zombiler gelirse yandık. Hayvan bulmamız lazım. Acıktım. Hayvan nerede? Kafayı yiyeceğim. Hayvan, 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 hayvan. Hayvanı öldürmem lazım. Hayvan, hayvan bulmam lazım benim ya. Bulamıyorum. Hayvan bulamazsam yandık. Hayvan bulamazsam yandık yani. Geçemiyorum. Hayvan bile yok ya. Bulamıyorum. Hayvanlar nerede? Başka yerine mi gitsem? Buldum. Ne yazık ki öldürmemiz lazım. Köpek mi? Yani ne yazık ki öldürmemiz lazım yani. Arkadaşlar ya. Öldürmemiz lazım. Ee, köpek nereye kaçtı? Ay ya hayır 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 kaçtı. Gel. Ne oldu lan? Bu ne? Ya arkadaşlar ya. Hayvan alamıyoruz. Neyse ki e, yani açlıktan ölür. Atı bulurum. Dur şöyle şunu alalım. Şunu almam diye kaçma. Hey. Hayvan ölmüyor. Maşallah on beş canlı. Ya. Lan hayvan nerede? Hayvan kayboldu bir anda be. Hayvan hayvan zehirli kesin. Ya hayvan oldu, hayvan öldü, hayvan öldü, hayvan. Burası ne? Ha, burayı yapabiliriz. Bir dakika lan. Hayvan, aa, orada hayvan var ama. Köpeğim olsun lan. Köpek gel.
Bu, bu e yağmur yağarsa yalnız. Ha, o hayvanı almam lazım. Bak şurası az değil. Burası neresi? Kaya var arkadaşlar. Burası tam bir ev. Tam bir ev. Şuraya çıkmamı istiyorsanız şuraya çıkalım. Arkadaş Allah. Çıkmayacağım. Şöyle çıkalım. Bak burası tam ev gibi. Bakar mısınız? Şurası mağaraya girerim arkadaşlar. Şöyle. Yeeey. Bak şuraya girelim. Bir şey çıkacak ya. Çıkalım. Lan. Nasıl çıkamıyoruz? Nasıl oluyor bunun? Bir dakika. Bir şey almam lazım. Bir sürü var. Ay, ben nasıl çıkacağım? Ya çıkamıyorum, kaldık. Nasıl çıkacağız? Kaldık. Ha, şükür çık. Arkadaşlar nasıl çıkacağım ben? Çıktım ben şükür. Ya şurada bir hayvan buldum arkadaşlar. Domuz. Şunu almam lazım. Durun durun durun. Durun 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 durun. Ama minnacık mı? Bir şeye bakacağım. Kapının. Var. Bak şunu almam lazım. Hemen almam lazım. Ne yazık ki almamız lazım. Aga. Aga alamıyorum. Gel gel buraya. Evet pardon. Bir şey yaptık.
Gün batıyor eyvah. Hemen ev bulma, ev bir mağaraya girmem. Şuraya, şurası benim çiftliğim arkadaşlar. Et bulduk. Et kalsın. Et kalsın, et. Et kalsın. Ee, evet arkadaşlar. Düm. Zombiler çıkacak. Ee! Bu kim lan? Lan. Neyse tamam. Allah Allah. Hey. Arkadaşlar videomuzdan sonra geldik. Umarım izlemiştik. Daha fazla istiyorsanız hoşçakalın Minecraft ilgili. Evet arkadaşlar. Birisi var. Böcekler var arkadaşlar.